Haftanın siparişleri bölüm yirmi dokuza hoş geldiniz. bir ve iki numarada Picasso eskizi tişörtler var. Bu siparişler Etsy mağazamdan, yani yurt dışından geldi. Her zamanki gibi kumaş boyasıyla elde boyamalarını yaptım. Sonra ütüledim ve paketledim. Bedenleri ve alıcıları farklı ama ikisi de Amerika'ya gidiyor. üç numarada Shopier mağazamdan bir mini kitaplık siparişim var. Müşterim bana kitap isimleri verdi. Bu kitapları hazırladım. Ayrıca Galatasaraylı bir minyatür kupa yaptırmak istedi. Bunu da hazırladım. Mini kitaplığa eklenecek dekorları tamamen müşterinin isteğine göre hazırladığım için her türlü şeyi ekletebiliyorsunuz. Minyatür fotoğraf çerçevelerini de Galatasaray temalı yaptım. Bir de Zerrin Özer'den Yaz şarkısının görselini ekledim. Müşterimin eşi fanatik Galatasaraylıymış. O yüzden her şey sarı kırmızı oldu. Tüm ürünlerime ekrandaki Shopier linkimden ulaşabilirsiniz. dört numarada da Shopier mağazamdan bir siparişim var. Müşterimin belirttiği kitapları içeren bir minyatür dekor hazırladım. altı kitap istemişti ama yer kaldığı için bir tane de hediye ekledim. Toplam yedi oldu. Bu sipariş İzmir'e gidiyor. Bir önceki mini kitaplıkta Çorum'a gidiyordu bu arada. Paketlerimi çantama atıp kargonun yolunu tuttum. Belki önümüzdeki haftada sizin siparişinizi hazırlarım. Güle güle çocuklar.